Hepsi arkadaşlar, ben bu saatte birlikte kılıf ve air pods tanıtımı çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi Eren'inkinden başlıyoruz. Eren'inki böyle siyah bir AirPods.
Benim ben.
Böyle içinde böyle küçük küçük siyah siyah kulaklıklar var. Böyle bunun içinde de işte şarjı falan var. Böyle kulaklık. Benimkini de göstereyim. Onda da bu arada şarj var. Hızlı olmamız gerekiyor. Şarjı Eren'in çok az çünkü. Benimki de böyle pembe. İçinde de pembe kulaklıklar var. Şimdi direkt kılıflara geçelim. Burada Eren'in köpekli bir kılıfı var. Eren'in Osman videolarında görmüşsünüzdür zaten. Ekranında bile pitbull var. Eren'in kılıfı süper. Bu ablamın.
Orta.
Ablamınki de çok güzel bence.
Orta.
Eren'in ablamın var.
Orta. Bu da
Bu da benim. Benim I love you panda yazıyor. Şimdi arkadaşlar nereden aldığımızı söyleyelim.
En kötüsü. Kılıfçı Dursun Beyoğlu pazarında.
Gösterelim hemen Instagram'dan arkadaşlar size. O hesabı yani size diyorum, öneririm.
Demin Kuzeninin arkadaşı. Benim de amcamın arkadaşı.
Dur şuradan yazalım arkadaşlar. KLFC Dursun. Bu arkadaşlar bu hesap. Şöyle. Bu hesap çok güzel bence. Çok güzel şeyler satılıyor. Simli falan. Arkadaşlar bu arada bilmeyenleriniz için söyleyelim. Bu şarj makinesi var içinde. Bu kutuyu şarja takıyorsunuz ve kulaklıkların diyelim ki şarjı bitti. Şarj bitince kırmızı ışık yanıyor. Aslında. Kutuya koyuyorsunuz, doluyor kendinden ve arkadaşlar şimdi biz
Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.